Garanti B B V A oyun kurucuyu sunar.
Fenerbahçe Beko'nun buralarda olması büyük başarı.
Hem Fenerbahçe hem Saras da bunu hak ediyor.
Ben yeneceğini düşünüyorum Fenerbahçe Beko'nun.
Evet. kırk derece falan diyor ya şu anda.
Tabii N B A'den çıkacak haber bence birçok şeyi şekillendirecek.
İşareti.
Geçmemiz gerek.
Güzel.
Shane veya Nunn fark etmez. Önemli bir isim yani.
Evet. Kontraspor'a hoş geldiniz. Oyun kurucuyla karşınızdayız. Her zamanki gibi Can İşbakan ve Haluk Yıldırım'la birlikteyiz. Basketbol konuşacağız. Artık Final Four'a sayılı günler kaldı. Cuma günü temsilcimiz sahada olacak Fenerbahçe Beko. Detaylara bakacağız. Tabii bu arada e, milli takımlarımızla ilgili de gelişmeler var. E, Avrupa Şampiyonası'na hem kadınlara önce, sonrasında da erkeklere çok da uzun bir süre yok. E, tabii burada bu hafta içerisinde e, kalp kırıcı bir haber aldık. Sevgili Ekrem abimiz <laughs> Aşil tendonundan e,
Geçmiş olsun.
Programa, programa misafir ettik.
sakatlandı.
Şey
<laughs>
Evet, evet şanssız.
geldi. Şanssızlık oldu.
Evet.
Neyse hep ne diyoruz hani oyuncular sakattı vesaire. Oyuncular sakatlık geçirmesin. Ekrem abi eminim ki bu e, şeyi e, kendi üzerine alır, e, sakatlığı diyeyim. E, en kısa zamanda da bu arada parkeye dönmesi dileğiyle e, ameliyatını oldu.
Evet, evet.
Çok çok geçmiş olsun Ekrem abiye de.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. En kısa sürede.
Aşil tendonu bir de ya yani.
Evet.
Aşil valla
Vardı onda bir sıkıntı ama galiba öncesinde.
Öyle mi?
Sanki öyle bir şey hatırlıyorum.
yani bir şey yoktu diye biliyorum. Ben konuştum, ziyaret de ettim.
Öyle mi? <laughs> Salladım o zaman.
Ondan sonra ya
Sağ ol.
Biliyorsun bu program uydurma
ama işte
Tabii.
programı.
<laughs>
bir, bir pozisyonda oyuncuya bir şey gösterirken ses gelmiş.
<laughs> Çat.
Aşil de hep öyle hani o anlatılır. Benim hiç Aşil'im
Aman aman.
Ay Allah korusun.
sakatlanmadı.
Pat diye bir ses geliyor.
Ondan sonra evet arkadan kim attı
Ben Engin Atsür'den hatırlıyorum çok fena.
Evet.
top falan filan diye hatta şey yapmış. Ne oluyor falan filan diye
Allah Allah.
Anlamamış da.
O kadar ses.
anlamamış. O yani Aşil e, sıkıntılı.
Çok acayip, evet.
Ameliyatı başarılı geçti.
Hı hı.
Hı hı.
Ondan sonra hani benim bildiğim şey takılacak, o alçı gibi bir şey takılacak.
Bot giyecek.
Onunla yürümeye başlayacak ama bir on gün, bir hafta ayağının üstüne basması yasak ondan sonra.
Hmm.
O da tabii üzgün ama yapacak bir şey yok işte bu işte.
Bir şey yok.
İşin içinde olan bir şey.
Aa, fenamış ya gerçekten.
Evet. Peki bench'te olabilecek mi?
Bench'te olur en azından.
Yani Ekrem abi de oturabilen bir koç değil. O da bir, <laughs> bir
<laughs>
Yani herhalde iki hafta sonra falan yürü, şeye başlayacak, yürüme işlemine
sıkıntı.
Hmm.
başlayacak yani ama bir hafta on gün böyle üzerine basma demişler.
Ne çabuk. Evet.
Yürüyor yani şeyle, ne derler o
Değnekle.
Yürü, değnek.
değnekleriyle.
Hı.
Ama sonrasında hani onu öyle aktif kullanabilmesi ayağını, o ayağını o kadar kolay mı?
İşte
Ben hani
yani şampiyona Haziran'ın sonuna doğru bence bir
yirmi sekiz Haziran'ın sonuna doğru.
Hmm.
sıkıntı olmaz yani.
Bir ay.
Ama şeyle beraber işte çizmesiyle beraber diyelim takımın başında olur.
En kötü o kadar. Evet evet tabii tabii. O sabit o.
Evet, çok geçmiş olsun ya yani.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş olsun evet. Tek sakatlık haberi bu olsun yani bitmiş olsun beraber.
Bu arada evet evet gerçekten öyle yani. Şimdi Ekrem abiye saha içinde <laughs> ihtiyaç yok. Kenarda beyni yeter ama kızlara ihtiyacımız var.
Tabii.
Onlar da çalışmalarını sürdürüyor, haberler geliyor.
Evet.
Ee, görüyoruz. Tam gaz çalışıyorlar kızlar. Ee, iyi çalışın. <laughs> Size güveniyoruz.
Güveniyoruz evet.
<laughs> Evet, bu arada on iki Dev Adam'ın da e, iki bin yirmi yedi Dünya Kupası grubu belli oldu. E, onlara da bakalım. E, şöyle bir elemelerdeki e, Sırbistan, Bosna Hersek'in yanı sıra ön elemelerden gelecek. Slovakya, İsviçre ve Ukrayna'dan biri olacak. Ön eleme ikincisi gelecek. Sırbistan, Bosna Hersek var. Bir tane daha gelecek. Yine bir Sırbistan. <laughs> Neyse yok hiç artık oralarda olmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Artık. Vallahi yazın da bir eleme var burada yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Yani Kasım, Şubat ve yaz üç pencere.
Evet, bir program öyle açıkladılar. Fikstür bir değişiklik olur mu bilemiyoruz tabii ama
Bitmiyor ya. Evet.
Evet evet.
burada Bosna da yani onlar da önemli bir takım, önemli isimler var.
Tabii tabii.
Yani özellikle ev sahibi oynarken yani bayağı bir e, atmosfer yaratıyorlar.
Özellikle yaz iç sahada.
Ama grupta benim bildiğim üç takım çıkacak zaten. Hani
Evet abi üç
Hı hı.
öyle bir, bir takımı geçtiğin zaman
takım. Aynen.
Rahat.
Dünya Kupası'na katılma hakkını.
Sonra e, diğer grup, çapraz grup, altılı grup.
Evet, oradan oradan tekrar var.
Orada tekrar üç maç. Yani şey var. İkinci grup var.
Ee, ya burayı kolay geçeriz diye tahmin ediyoruz ama öbür taraflar bazen sıkıntı olabiliyor işte.
Evet. Evet öbür taraf.
Yani göreceğiz. Başarılar dilerim.
Hı hı.
Yani tabii ki Dünya Kupası bu turnuvalarda olmamız lazım yani A milli
Evet.
Evet.
takımımız.
Özellikle bu Eurobasket'ten inşallah iyi bir performanstan sonra.
Evet, onu iyi bir turnuva bitirip inşallah hedefimiz olan madalyaya ulaştıktan sonra işte diğer bir hedef başlıyor.
Evet.
Tabii.
iki bin yirmi yedi Dünya Şampiyonası.
Şimdi Kasım penceresi var. Hani hep konuştuğumuz o e, Euroleague'le e, çıkışan o.
Çakışan.
Orayı hani Şubat'ı açtılar. Orada bir milli takım ve kupa bölümü var. Ama Kasım'da öyle bir boşluk yok. Şimdi orası nasıl olacak? Gelecek yıl format ne olacak Euroleague'de? yirmi takım mı? Konferans mı? Ee, yoksa aynı şekilde yirmi takım mı? Ki bu çok yük bindirir oyunculara.
Başka bir lig daha mı?
Başka bir lig daha olacak mı,
Alternatif bir lig olacak.
Ya oralar hep soru işareti.
olmayacak mı? Yani tüm bunlar soru işareti.
Esasında fazla vakit de kalmadı yani.
Evet.
Baktığın zaman işte bugün on dokuz Mayıs, yani nasıl karar verecekler, ne yapacaklar?
Tabii.
Herkes hani mutlaka kamuoyuna yansımayan bölümlerde bir şeyler oluyordur ama herkes
Evet.
E tabii.
hazırlanıyordur ama önemli kararlar yani bunlar Avrupa basketbolu için.
Bence Final Four'u bekliyorlardır Haluk abi.
Tabii.
Final Four bitsin ondan sonra.
Final Four evet.
Belki orada toplantı vardır
Belki.
Orada.
işte büyük ihtimalle. Zaten bütün herkes orada olur.
Tabii tabii.
Yani bütün Avrupa basketbolu orada olacak. Herkes izlemeye gidecek zaten.
Evet.
Belki orada yani nokta konur.
Hı hı.
Hı.
Çünkü herkes bekliyor yani sonuçta.
Hı.
Tabii yani bu tamamen Avrupa basketbolunun kaderini etkileyecek bir e, karar.
Tabii.
Hani nasıl bir formatla? Çünkü birçok toplantı oluyor. Yani duyduğumuz kadarıyla evet formatla ilgili böyle daha henüz oraya gelememiş durumdalar bile. Çünkü bu N B A e, liginin kurulmasıyla ilgili takımların tam niyetlerinin ne olduğu ki Real Madrid Barcelona biraz sanki ya biraz ayrışıyorlar gibi de gözükebilir.
Oraya kayıyor gibi.
Tam orası net değil. E, diğer tarafta da işte bir e, hisse alımı vardı bir şirketin Euroleague'den. Onunla ilgili de görüşmeler sürüyordu. Yani daha oraya böyle formata daha gelemedikler,
Yaklaşamadım. Gelemedi bile.
Ya şimdi İsrail takımları var.
gelemediler diye anlıyorum ama zaman çok daralıyor.
Kendi sahasında mı oynayacak? Nerede oynayacaklar? Bu sene oynamadılar.
Tabii tabii tabii. Oynaması mümkün değil yani hala.
Hani e şimdi Rus takımları var. C S K bu ligin en önemli parçası. Katılmadı.
Bu sene katılır artık bence herhalde.
Yani iki İsrail takımı varken de bir Rus takımı olması çok garip olur.
Yani işte bu hafta belki savaş falan biterse, savaşla ilgili bir hamle yapılırsa belki orayla, yani çok soru işareti var esasında.
Hı hı. Çok soru işareti var.
Yani bir tane problem yok.
Evet, çok. Çok var.
Tabii. Mesela Hapoel Tel Aviv demiş ki şey e, Avrupa maçlarını bir e, İsrail haber sitesinde görmüştüm. Rodos'ta oynayalım demişler. Rodos'ta oynayacaklarmış. Ama Rodos'ta oynamak yani
Yani
Çok ters.
salon nasıl Euroleague standartlarında olması lazım.
Tabii.
Potanın markasından tut, e, parkenin e, işte yap, kaydırmazları, o reklam alanları var ya, oranın kaydırmaz olması lazım.
Tabii.
Bir sürü kural.
Yani Rodos'ta oynamak ne, ne, niye böyle bir şey demişler anlamadım ben.
Yani işte hani daha e,
Değişik bir kafa.
İsrail sıcağını şey yapıyorlar herhalde, sıcakla ilgili şey.
Herhalde. Ya.
Rodos deplasmanı
Rodos için iyi bir haber de.
Güzel olabilir ha.
müthiş bir deplasman.
Bak bak cana bak, hemen gözümden <laughs> ateşler çıktı.
<laughs> Müthiş bir deplasman.
Güzel olabilir gerçekten. Yazda böyle Mayıs, Haziran çok.
Bir de böyle bence Maccabi'yi de alıp hani mesela diyelim ki Mayıs'ta direkt Final Four gibi bir şey.
Gerçi Mayıs, Haziran'da maç mı var? Ne saçmalık. <laughs> Ben Allah Allah. Eylül, Ekim. Evet.
<laughs> Sen direkt yaz tatiline çevirdin olayı.
<laughs> Ben direkt yaza çevirince çok sıcak oluyor çünkü Rodos Temmuz'da da o yüzden.
Evet evet. Böyle bir hafif kış gibi e, nefis olur.
Evet. Kışın da güzel olur. Güzel güzel. Güzel evet.
Yani böyle Kasım'da falan nefis. <laughs> Evet.
Hemen tatile bağladık yine orada.
Hemen tabii tabii.
<laughs> Evet.
Ne var canım? İki denize girer.
Erken gidip <laughs> maçta. Neyse yani böyle bir şey de çıktı, bakalım ne olacak yani. Belirsizlik çok.
Bu arada şeyle de Wade Baldwin'le de ilgilendikleriyle ilgili bir haber vardı.
<laughs> Yani Hapoel Tel Aviv Başkanı yani parayı nereye
<laughs>
On
harcayacağını şu anda bilemiyor yani.
Yani evet,
Enteresan.
Miç, Micic'le de ilgilendiler herhalde.
nereden geliyor o paranın kaynağı?
Tabii tabii ilgileniyorlar.
Alabiliriz falan filan.
Evet.
Yani göreceğiz yani ne yapacaklarını.
Itoudis yönetiminde Euro Cup şampiyonu olan.
Onların tabii bütçeyle ilgili bir sıkıntıları yok gibi gözüküyor.
Milyar hiç yok ya.
Ondan sonra valla ama kararlar önemli işte.
Yani Itoudis de ne kadar başarılı olur onu bilemem.
yirmi takım mı olacak? Böyle mi devam edecek?
Tabii.
Bir sürü soru işareti.
Tabii N B A'den çıkacak haber bence birçok şeyi şekillendirecek. Yani N B A'in evet
N B A Ligi kurulacak mı?
E tabii
Nasıl olacak?
kurulacak mı kurulmayacak mı?
onların alacağı,
Bence onunla beraber her şey şekillenecek.
E tabii öyle gözüküyor. Ama bu Ofer Yanay'ın yani açıklamaları işte Micic'e e, yıllık beş milyon verebiliriz açıklaması da var daha önce.
evet, onunla ilgili
E, hatta bu aynı röportajda Sloukas'ı da biz almak istiyoruz ama işte Giannakopoulos arayı bozmak için bozmamak için girmedim o transfere falan diyor. Değişik bir başkan daha e, Euroleague'e <laughs> dahil olmuş durumda.
adapte olacaktır.
<laughs> Yani enteresan.
Yani Itoudis'te ne kadar ileri gidebilirler onu bilemeyeceğim tabii de.
Yani Itoudis ipler elinde olduğu için bir de direkt başkanla e, teması olduğu için o istediği tabii tabii istediği e, bence yapıyı orada net bir şekilde oluşturmuştur.
Belli canım yani o istekler, yani o sulu kaslar falan tabii. Yani yeterli olur mu bilemiyorum <laughs> kendisi için. Peki e, Kendrick Nunn milli takımdan da bahsetmişken Kendrick Nunn'ın da altını çizelim. Acaba ne yapacak, ne edecek soru işaretleri vardı. Hani daha öncesinde bir açıklama vardı. Ergin Ataman hani öyle olmadığını söyledi. E, ama hani iki taraf hem Yunanistan hem e, Türk milli takımdan teklif aldığını bir karar vereceğini ifade etmiş.
Enteresan.
Shane Larkin ne diyor acaba bu duruma?
Yani
<laughs>
Ya tabii şimdi bu yeni yaptı. Bu hafta yaptı herhalde.
yeni Eurohoops yaptığı bir açıklama, evet, bu bir röportaj.
Final Four'a gitmeden önce.
Aynen.
Hem de yani.
E şimdi tabii teklif var diyor. Demek ki bir şeyler var.
Demek ki
Tabii
Hani tabii
vardır, evet.
tabii.
her şeyde birinci ağızdan duyma ihtimalimiz yok. Sonuçta federasyon böyle bir hamle yapmış olabilir yani. Hani
Acaba off the record Ergin Ataman üzerinden mi böyle bir konuşma? İlk aklıma o geldi benim şahsen.
işte oraları
Hani böyle off the record bir konuşma olur mu falan.
yani tabii Nan önemli bir isim ama baktığın zaman Ergin Ataman bizim Cedi ve Ömer Faruk'la bir ilişkisi var.
Kendi koçu sonuçta yani.
Yani Türkiye'de hiç oynamadı baktığın zaman.
Tabii.
Yani nasıl olur Türk milli takımına adapte olabilir mi? Onların hepsini göreceğiz. Yani bunlar zor kararlar esasında. Kolay kararlar değil.
Evet.
Tabii tabii tabii.
Yani e, ama teklif var diyor. Yunan milli takımı da devrede diyor. Hani e, zamanım var diyor. Bunların hepsi e, kamuoyunu e, cevaplarını merakla beklediği sorular.
Sorulan.
E şimdi hani bir sözleşme mi yapılacak?
Hı.
Şampiyonana, sadece şampiyonalara mı gelecek? Hazırlık dönemine katılacak mı? Bunları çok önemli sorular.
Çok önemli ama hazırlık dönemi.
Tabii.
E, sakatlandı. Shane Larkin'e geri mi döneceksiniz en önemli yerde?
Ha. Tabii.
Bunlar hep başımıza gelen şeyler yani.
Tabii. Tarık'ın durumunda da henüz böyle bir pozitif bir şey yok gibi.
E, Tarık'ın durumu, onunla da ilgili bir haber çıktı.
Ne olacak? Evet.
İşte Bosna Federasyonu para istiyor ama bence o e, balon bir haberdi.
Olmaz.
Çünkü sonuçta izin verdiler ve Türk milli takımında oynuyor zaten Tarık.
Evet. Devşirme olarak oynadı zaten. <laughs> Aynen.
Sadece statüsüyle ilgili bizim federasyon.
O FIBA'lık bir durum değil mi? Artık
Evet, o FIBA'lık artık
Evet.
federasyon dışında bir şey.
aynen. Ya bence orada farklı bir şey yapılır mı onu da ama ya ben zor görüyorum ama belli olmaz tabii günümüzde.
Keşke yapılsa ya. Çünkü devşirme şansını Tarık'tan yana kullanamazsın bu durumda. Yani point guard lazım yani.
Ya bir guard olması evet yani işte.
Tamam var Türkler ama yine de bir hani böyle artık tecrübeli, daha tecrübeli.
Yani gözüken o. Evet.
Ya Tarık için ne kadar zor değil mi? Yani şimdi milli takımda devşirme olarak Türk milli takımı. Evet, kendi Türk ise Türk e, burada oynayan.
E tabii oynayamıyorsun bu durumda.
İşte ya Bosna Hersek'te de şu anda hani bir gün döner mi Erman Koçoğlu gibi. Çünkü burada oynayamazsa. Burada nasıl oynayacak? Şimdi onun
Burada
E tabii şimdi
için de böyle bir
oynayamazsa orada oynaması
orada
arada kaldı.
gerekiyor zaten. Yani bir çocuk bir şekilde o çocuk oynamayacak milli takımlarda yani.
ya o işte o
Ha işte onu oynasın.
O zaman belki Bosna'ya dönmek zorunda.
kariyer için önemli bir karar. Yani işte Türk milli takımını mı tercih ediyor? Şimdi orada ailesi benim bildiğim orada yaşıyor zaten.
Hı hı.
Oradan da bir şey alabilir yani teklif alabilir.
Tabii tabii tabii.
Tabii.
Oynayamıyorsan gel burada oyna diyebilirler.
Onun için yani ailesi ve geleceğini düşünmek için ki Bosna milli takım da çok kötü bir takım değil yani.
Bence de.
Tabii Canan Musa, Yusuf Nurkic önemli
E işte aynen. Evet aynen.
Ondan sonra önemli oyuncular var.
oyuncular var.
Hani onları tabii hep zaman gösterecek ama burada oynamadığı zaman, kapı kapandığı zaman ve devşirme olarak tercih etmediğiniz zaman o da onun da en doğal hakkı yani başka
Tabii.
Evet.
Bosna milli takımda oynamak. Hani oralara çok böyle müdahale olma şansımız yok. Ya biz kendi işimize bakıp kendi işimize
Tabii.
Evet.
odaklanmamız lazım. Ama keşke Tarık da tabii Türk statüsünde
Keşke.
Keşke.
oynarsa ama benim zor olarak gördüğüm
Yani orada oyun, oyun kur...
Öyle
Evet.
bir ya problem.
gözüküyor.
Onu değiştirmek çok kolay olmaz.
Yani bir oyun kurucu olmadığı sürece şu an için yok. Yani onun hani bir Kerem gibi, işte Ender gibi oraları orada oynayabilecek birinci oyun kurucumuz şu an hani var gözükmüyor. Hani denendi. Çok da verim alınamadı yani.
Hı hı. Evet.
Yani Türk olarak baktığın zaman Kenan,
Berk.
Kenan var.
Doğuş, Berk Uğurlu var.
Berk Uğurlu. Evet.
Başka yani öyle hani atladığım isim var mı düşünüyorum.
Ee,
Yani öyle çok benim de şu anda direkt aklıma gelen bu isimler dışında evet.
Üç, hani bir kişi daha koyabiliriz belki hani sezonu iyi oynayan ama onun dışında beşinci ismi sayamıyoruz.
Hı hı hı.
Yani en önemli yer tabii şu anda point guard.
Doğru doğru.
Yani orayı sağlam
geçmemiz gerekiyor.
Geçmemiz lazım.
Shane veya Nan fark etmez. Önemli bir isim yani orayı mecburuz.
Evet. Yani orayı devşirme kullanmak durumundayız bu etapta.
Evet.
Yani gözüken herkesin oturup düşündüğü zaman mantıklı.
Evet. Evet.
Mecburen orayı devşirme geçmek zorundasın.
Tabii. Yani Ergin Ataman'da direkt bu ilk haberler çıktığında hani bizim devşirmemiz hemen açıklama yapmıştı. Shane Larkin bizim demişti.
Ya o mecbur olarak yap, yani
Küstürmemek için belki evet
Doğru değil mi?
ona fazla da takılmamak
şeyini.
Hı.
lazım. Şimdi yani federasyon mutlaka bir hamle yaptı. Oyuncunun kendisinin açıklaması
E tabii
Hı hı hı.
var yani.
uyduracak değil ya yani.
Ya bunların ortalıkta da belki konuşulmaması lazım. Belki işte bazı şeyler maalesef çıkıp da konuşamıyor herkes. Federasyon tarafı da haklı.
Tabii tabii. Bunlar çok açıkta yapılmıyor.
Ergin tarafı da haklı bence.
Tabii.
Ama zaman gösterecek yani tabii bir an önce de karar vermek lazım.
Bence de.
Herkesin kafalarının <laughs> temiz olması için.
Net olması lazım.
Tabii. Kadroda verilmesi için bir ay falan değil mi?
Herhalde.
Haziran'ın sonu gibi miydi?
Valla bir evet otuz, otuz gün önce mi kırk gün önce bir yirmi beş yirmi dört kişilik kadro istiyor FIBA.
Yani turnuvadan iki ay önce öyle ha. Hı. Hı hı hı.
Sonra bir, bir şey var. Deadline var. Öyle söyleyeyim.
Ha ha ha.
Final Four bekliyorlardır bence yine orada da.
Daha varmış.
Yani Final Four sonrası netleşecektir.
E muhtemelen.
Yani bence
E şimdi bizden de federasyondan da arkadaşlarımız gider yani Fenerbahçe Beko'yu yalnız bırakmazlar. Belki orada bir görüşme olacak falan filan. Yani bunlar dediğim gibi yani sadece telefonla olacak işler değil. Yüz yüze görüşmek lazım.
Tabii tabii.
İşte dediğin gibi belki Ergin üzerinden bazı şeyler yürüyordur. Diğer işler.
bir de Tarık'ın durumunda şu da var Haluk abi, yani hani yaşanan süreç de var. Fenerbahçe Beko oyuncu da vermek istemedi milli takıma.
Hı.
Evet, o da farklı
Yani o da bir durum.
Tabii esas tabii.
bir konu. O
O var, onu, onu atlıyoruz yani aslında.
Doğru.
Belki onu tercihe bile gerek yani bir şey yapma durumu kalmayacak çünkü göndermeyecek
şimdi orada esasına baktığınız zaman
Tabii.
Fenerbahçe.
e, Melih Mahmutoğlu var. Hani girer girmez bilmiyorum.
Sertaç var.
E, Sertaç var.
Tabii.
Önemli.
E, bunlar önemli isimler. Şimdi Melih, şimdi mesela Melih'in ligdeki performansı kafa karıştırıcı.
Metecan var ama girer mi? Çok iyi <laughs> oynuyor yani ligde.
Yani her zaman Melih tercih edilebilecek yani çünkü şütör giriyor işte iki maç oynamasa da üçüncü maç çıkıyor beşte beş atıyor.
Bence kesin olmalı. Tabii ki. Tabii ki.
Bence milli takımda öyle bir oyuncuya ihtiyacı var.
Kesin.
Ya yüzde yüz o pozisyonda oynayacak önemli oyuncu, evet önemli oyuncular var elbet ama yani
Hele ki Tarık yoksa yani.
İşte diğer konularda da federasyon ya mutlaka adımlar atıyordur, görüşülüyordur diye tahmin ediyorum. Yani öyle bir tepki olarak Fenerbahçe kulübü karar verdi ama sonuçta milli takım yani bir fedakarlık demiyorum ama yani başkan da çünkü Hidayet Başkan da bir açıklama yaptı.
Evet. Bir ortak bir nokta umarız evet.
Yani biz bugüne kadar şey gösterdik, müsamaha gösterdik ama bundan sonra şey yani ben o problemin çözüleceğini düşünüyorum bir şekilde.
Hı hı. İnşallah evet ya tatsız bir durum ne yazık ki.
hı.
Umarız çözülür.
Ya olmaması lazımdı ama artık yapacak bir şey de yok. Artık Avrupa Şampiyonası bütün basketbol camiasının, basketbol severlerin yüzde yüz destekleyeceği, milli takımımızın arkasında olduğumuz, e, hedefe gitmemiz gereken e, bir turnuva yani. Çok
Tabii kesinlikle. Çok önemli
Çok
çok önemli bir
ya.
önemli.
turnuva oynayacağız.
Bu arada Tarık da iyi oynuyor. Derbi vardı.
Hı hı.
Galatasaray ile oynadıkları Fenerbahçe Beko'nun on altı sayı kaydetti.
Tabii canım. Evet,
Yani çok
Ya Tarık sezonu iyi geçirdi yani.
playoff'ta iki kariyer rekoru var.
kazandılar. Evet.
Baktığınız zaman Tarık her zaman Türk olarak Türk milli takımında olması gereken bir isim.
Evet.
Baktığınız zaman zaten yani sezonu iyi geçirdi. Her maçta belli bir e, istatistiği yaptı.
Evet.
Boş kaldığı zaman cezalandırıyor, potaya gidiyor, savunması var, size'lı bir sürü özelliği. iki üç dört oynuyor, atıyorum.
Tabii.
Müthiş müthiş. Her şey var evet. Perde yapıp açılıp şut bulabiliyor. Her şey var.
Yani çoğu şeyi çözebilecek bir oyuncu problemi. Dediğim gibi yani onunla ilgili de mutlaka görüşülüyordur. Ama ben şahsım olarak zor görüyorum yani Türk vatandaşı olarak oynaması.
Evet. Evet, genel e, görüş de biraz ki Ergin Ataman da son bir röportaj vermişti T R T Spor'a.
Evet.
Hı hı.
Orada e, hani zor gözüktüğünü söyledi. Hani son bir hamle federasyondan bekliyorum demişti ama ne olur bakalım göreceğiz yani. Ama olursa çok takımın seviyesini yukarı çeker gerçekten. Büyük bir etki, etkisi olur.
Evet. Evet tabii şimdi önümüzde Final Four var. Biraz da oraya da bakalım. <laughs> Heyecan verici
Yolcular var.
Evet, gidiyoruz inşallah.
yolcular var. Ne zaman gidiyorsunuz Can Bey?
Çarşamba gidiyoruz.
Ey maşallah.
Çarşamba akşam.
Şey,
Hey maşallah. Ne zaman direkt cuma maça?
<laughs> Başlık. Evet abi çalışın gitmeyin.
ama dört saat beş saat yol var herhalde.
Perşembe başlıyor. Tabii dört saat
Bizi,
dört saat.
uzun ya.
e bir de o saat farkı da var herhalde. Bir saat,
Bir saat.
Bir saat onlar bu kez biz şeyiz, biz öndeyiz.
bir saat.
Bir, onlar önde. Biz gerideyiz.
Ha onlar önde, biz gerideyiz.
Avrupa ile iki saat, bize bir saat öndeler yani.
Yani işte vallahi per, çarşamba gideceğiz. Perşembe günü çünkü çok direkt aksiyon başlıyor. Yani bir şey var. E, Euroleague'in en iyi, en seçilen o yirmi beş oyuncusunun töreni var.
Tabii klasik. Evet. Aa güzel.
Sonra hemen idmanlar var. Açık oluyor idmanlar. Ama yoğun.
E, basın toplantısı var herhalde.
Çarşamba kaçta bir denize girersiniz filan.
Çarşamba orada deniz nasıl olacak ya? Ben bilmek istiyorum.
Bir güzel olur herhalde.
Herhalde gün içinde girilmez yani. Çok sıcak olur diye düşünüyorum.
Herhalde. Bu tarihler çok çok mu bilmiyorum.
otuz beş kırk derece.
Gerçi bakmıştık elli dereceydi değil mi?
kırk derece falan diyor ya şu anda.
Uf.
Yani o yüzden
Kırklar iyidir de elliler melliler olmasın.
elliler.
ellilerde direkt baygınlık.
Yani. Haziran'ın başı başlar ama
Fenalık.
Yalnız
Tabii.
tahminen.
şeyde salonda ve hani böyle kapalı alanlarda bayağı serinmiş.
Çokmuş. E, Ömer abi de dedi ya, Ömer Onal'da geçen hafta.
Aha, evet evet.
Çok bayağı
Yani öyle bir mont alın falan dediler.
Yani evet genelde herkes işte bir kazak, mont alıp
klimadan tabii tabii.
Evet
Sweatshirt'lü bir şey.
çünkü üşüyormuşum falan filan, sonra da hastalık sıkıntı oluyor yani işte.
hakikaten. Çok fena ya. Tam hiç ben direkt hasta
Tam kafayı
Benim hiç
oluruz.
bozdu.
sevmediğim bir ortam yani.
<laughs> Evet ya sıcak sıcak.
Ama zaten siz dışarıda işiniz yok. Yani siz arabalar klimatize, otel klimatize, e, salon klimatize, her gideceği mall klimatize. Yani alışveriş merkezine gitseniz bir şey yapsanız,
Tabii tabii.
Ya çarşamba indin zaten, otele gittim.
yemek yeseniz. Tabii.
Perşembe full her gün yani her saat bir organizasyon var.
Tabii.
E cuma'da maçlar başlıyor.
Bence siz denize giremezsiniz orada.
Yok.
Ben sabah erken gibi düşünüyorum.
Havuza girersin.
Havuza ne girilir mi ya?
Bence de.
Sabah böyle altı yedi gibi.
Aa, altı yedide kalkacak.
Adana'da ciğere gider gibi. Adana'da ben sanayide ciğere gidiyorum <laughs> altıda. <laughs> Öyle denize gideriz.
Hayda.
<laughs>
Örnek olmadı ama.
Evet, bence de hiç benzemedi birbirine ama olsun.
<laughs> O da
O da sabah erken, o da sabah erken. Değil mi abi? Adana'da sabah
Keyif
Adana yok.
erken.
seviyor Can ya.
Biz yeriz de yani şimdi.
<laughs> Erken altıya denize gireceğiz, hemen sonra içeri kaçacaksın diye düşünüyorum.
Tabii.
O kadar sıcak olur mu? Bakalım ne olacak. Merak ediyorum, merak ediyorum.
Anlatırsın bize. Yediğin içtiğini de anlatırsın ama senin olmasın yani o.
Ne yiyeceğiz orada, bir şey yenmez.
<laughs> Olsun, vardır evet.
Enteresan bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Salonda ee, şey e, içki satışı olacakmış.
Aa. Oh. Bayağı bu şeyler bir değişti <laughs> tamamen şey olarak.
Ya onlar bayağı şey yaptılar
Çok
Ne acayip değil mi?
onlar.
modernleştiler.
Bizde yok. Biz yani <laughs> bizim salonlarımızda
De bir süre daha olmaması da hiç fena değil yani.
Vallahi tabii şimdi seyirci şey durumlarını falan bilmiyoruz.
Keşke.
Yani Panathinaikos
Evet. Ama onlar alışıklar içmeye zaten.
tabii Panathinaikos Olympiakos
ya hayır,
Biz, biz alışık
taraftarı
Fenerbahçe seyircisi ne kadar şey yapacak şimdi?
değiliz.
Ama bir talep var dedi geçen.
var var dolmuş biletler, bayağı bir talep varmış.
Vardır. Ya şimdi futbola iyi gitmiyor. E, tek sunacakları. Gerçi son maçta da bayağı tepki oldu ama yani.
Hı hı. Ama yine şu anda giden e, bileti almış, talep eden çok bayağı bir şey
Tabii.
Ya orada da yaşayan bayağı bir Türk nüfusu var yani.
var. Var, o
Var tabii.
Onlar onlar
çalışanlar var.
Çok var.
var. Yani göreceğiz inşallah.
Güzel bir atmosfer olacak diye
Evet.
Evet.
e, öyle gözüküyor şu anda. Ama merak ediyoruz çünkü salon da biraz değişik. Bir duvar, bir tane tribün arkası duvar. Yani basın tribünün olduğu yerin arkası da yani basın tribünü yukarı doğru çıkıyor ya otuz şeyli, sıralı.
Duvar derken? Evet.
Arkası şey
Arkası kapalı, bir
Arkada tribün yok demek
boş.
tribün yok.
istiyorsun.
Aynen yani.
Üç taraf o zaman.
Üç taraflı aslında evet.
Doğru mu anladım? Üç taraf.
Evet.
Ya bir tanesi yarıya kadar basın tribünü, geri kalan üç taraflı tribün var.
Güzel.
Kaç kişilik salonda? on beş bin var mı?
O ona yakın.
Az.
Yani diğer taraflar o kadar yüksek.
Hı.
Değişik bir salon yani gideceğiz göreceğiz bakalım.
Allah Allah.
Valla iyi bir turnuva.
Anlatırım çarşamba. Perşembe anlatırım.
Yani Fenerbahçe Beko bence hazır yani.
Perşembe oradayız.
İşte Galatasaray'la da oynadı.
Evet.
Yani bu saatten sonra inşallah idmanlarda bir sakatlık çıkmaz.
Allah korusun. Evet
Allah
İyi bir
evet.
korusun.
seyahat yaparlar. E, moralleri de yerinde. Herhangi bir inanıyorlar da. Hani
Evet evet.
Tabii.
Çok aç ve motiveler.
Baldwin'in falan açıklaması böyle motive edici.
Çok.
Ee, rakip de Panathinaikos tabii geçen sene herkes böyle bir kıyaslama yapıyor. Bence kadrolar da farklı.
Hı hı.
Ee, pozisyonlar da farklı. E, tek maç, kimsenin alışık olduğu, olmadığı bir ortam.
Tabii.
Ülke farklı. Kıta farklı.
Kim? Evet evet. Çok
Bambaşka evet.
İnşallah basketbol şansımız da yanımızda olur.
bambaşka bir şey.
Yanımızda olur.
İnşallah.
Fenerbahçe bu Beko buraya geçip finale bakar. Ondan sonrası artık başka bir case. Onu ayrıca konuşuruz ama e,
Konu konuşuruz evet.
Sizce finali kim oynar o zaman öyle sorayım.
Ben Fenerbahçe Olympiakos diyorum. Herhalde genelde şey değil mi?
Aynı fikirdeyim.
Yani
bana da öyle geliyor ama şimdi sen tabii Roksan bir şey diyeceksin. Bizim kafaları karıştırmayacaksın.
Yok demeyeceğim.
ha, farklı bir şey.
<laughs>
Yok vallahi benim de kafamda Olympiakos Fenerbahçe var. Hiç farklı bir şey demeyeceğim. Ben yeneceğini düşünüyorum Fenerbahçe Beko'nun Panathinaikos.
Evet. Geçen bir de Lesor'un da böyle yetişemeyecekmiş gibi son bir röportajı oldu. Pek zor gözüküyor.
Ya bence o soru işareti. Sezonu hiç oynamamış. Hani buraya tabii ki onlar için çok önemli oyuncu ama yani ritmini bulamamış, maç oynamamış oyuncuyu orada da oynatmak ne kadar doğru, o da bir ayrı bir şey yani soru işareti.
Evet. Tabii.
Ya belki oynasa bizim için daha iyi olur yani
Daha mı iyi olur ama belki de
Bile
Fenerbahçe.
tabii.
Ya bir de öyle bir şey var yani çünkü Geçen sene formdaydı ve çok şeyi değiştiriyordu yani.
mesela belki.
Pota altında büyük bir güçtü.
Tabii tabii.
Yani açını
Herkesin açını kapatıyordu savunmada.
Tabii.
kapatıyordu, blok yapıyordu, reboundları alıyordu, enerji.
Tabii. Enerji yukarı çekiyor çok.
Geçen sene şimdi yani bu sezon hiç oynamamış bir oyuncuyu çıkıp burada en önemli yani fiziksel olarak mücadelenin en üst olduğu yerde oynatmak kolay da değil yani.
Ben oynatacağını düşünmüyorum Ergin abinin.
Ya onların karar vereceği bir iş ama belki
Bence de.
Çok zor.
bizim için avantaj bile olabilir yani bu işler.
Tabii tabii. Bence iki tarafta da hani oynasa da oynamasa da e, Fenerbahçe Beko için avantaj, farklı farklı avantajları var. Ama savunmada bu kadar hani problem yaşıyor Panathinaikos. Ben Fenerbahçe'nin onu değerlendireceğini düşünüyorum.
Bence de.
Hem ikili oyun yani pick and roll'lar hem sırt dönük oyunlarda.
Ya sezonda iki maçı da Panathinaikos kazandı değil mi?
Kazandı.
Doğru hatırlıyorum.
İki maç, ilk maç sezon başı, ikinci maç doksan bir doksan bitmişti hatırlarsınız hani Guduric, yani Fenerbahçe kazanıyordu maçı. Yani Sloukas'ı ayağına çarptı.
Evet, evet.
Ha evet.
Saçma sapan şeyler oldu.
Sonra Melli bir faul yaptı.
Evet.
Sonra Hayes kaçırdı. Yine bir faul oldu. Sloukas faul aldı. Yani öyle bir hani ucundan gitti maç ne yazık ki. Yoksa Fenerbahçe'nin Beko'nun yani neredeyse kazandığı bir maçtı o.
Evet. Yani kazanma potansiyeli çok yüksek yani.
Çok yakındı kazanmaya.
Hani biraz şans eseri oldu son maç.
Evet.
Bence yani hani.
Evet, Sloukas ayağına çarptı.
Evet.
Onun ayağına çarptığını çalınsa top Fenerbahçe olsa bitmişti maç.
Zaten böyle bitmişti. Faul kaçırdık, bir şeyler oldu falan, öyle bir şey o, o maç.
Ee, şey oldu işte orada kaçırdıktan sonra Melli e, Sloukas kime yapmıştı?
Evet.
Faul yap, yapıyor Nana mı? Ya da tam kime Sloukas'a yapıyor. Sloukas atıyor ikide iki.
İki değil.
Ondan sonra top Fenerbahçe. Nigel Hayes e, atıyor. E, potaya değmiyor. Düşüyor. Rebound alıyor Nan. Kenara doğru giderken Nigel faul yapıyor. O faullerle ilkini atıyor, ikincisini kaçırıyor.
Oradan bitiyor.
Öyle bitiyor maç. Yani böyle çok ne yazık ki şanssız da giden bir karşılaşma olmuştu.
Evet. Evet. Ve Ergin Ataman için de farklı bir motivasyon.
E tabii yani şimdi o zaten bence her iki
Tabii ki.
Rekabet.
tarafta birbirini çok iyi tanıyor. Geçen sene de oynadılar.
Tabii.
Ya herkes için bir challenge yani sonuçta
Tabii tabii
Evet.
Fenerbahçe Beko için de, e, Panathinaikos için de.
herkes çok iyi biliyor.
E, Cedi'nin açıklamaları var işte bu maçı kazanmak için elimizden gelen önemli bir bizim için rakip.
Tabii. Cedi onlar için çok önemli bir şey oldu yani. Bir enerji
Silah oldu,
Ondan sonra
noktası oldu yani.
evet, evet.
Önemli silah oldu.
Taraftarı ateşleyen bayağı böyle bir oranın şeyi
e şimdi
Aynen.
oldu yani hani.
Bayrak oyuncusu haline <laughs> geldi değil mi neredeyse?
Evet, evet.
ya orada kendini ispat etti bir kere.
Gösterildi.
İyi de oynadı.
Evet.
Şimdi herkes Anadolu Efes'teki son maçı hatırlıyor. E şimdi baktığın zaman o en iyi oyuncusuydu maçın yani.
Evet.
Tabii tabii
Oralarda
Yüzde yüz.
tabii.
çok önemli işler yaptı.
Kesinlikle.
Hı.
Fenerbahçe Beko'yu da zorlayacak bir oyuncu esasında. Hem, ama bizde daha çok oyuncu var bence.
Kesinlikle.
Bence de.
Özellikle
Dış oyuncu olarak. Evet.
Evet.
forvette yani. En güçlü olduğu yer Fenerbahçe Beko.
Yani göreceğiz. Güzel bir maç seyredeceğiz Cuma günü.
Bence de.
İnşallah basketbol şansı da Fenerbahçe Beko'nun yanında olmak.
Evet evet.
Final oynar. Yani Türk basketbolu için tabii Fenerbahçe Beko'nun buralarda olması büyük başarı. İnşallah kupayı da getirirler.
Umarız inşallah.
Taçlandırırlar. Çünkü hak ettiler yani bu sene.
Evet.
Kesinlikle. Özellikle Saras da şimdi kaç üst üste e, üst üste beşinci olması, toplamda altı.
Kaçıncı Final Four'un?
Üst üste beşinci Final Four'u. Daha önce Zalgiris'ten sonra işte e, bir Fenerbahçe geçen yıl, sonra Barcelona. Öncesi Barcelona. O yüzden yani onun da artık kazanma zamanı geldi. O şeyi de hissediyor ya, belki onun hani üzerinde bir e, hani gidip de kazanamamanın belki gerginliği de belki biraz vardır. E, Ama bir kazanırsa bence onu da kıracak ve ondan sonra hani bir yeni bir heh, yeni bir hakikaten sayfa açılabilir ondan sonra bu şampiyonlukla beraber bambaşka bir döneme girebilir Fenerbahçe Beko.
Tabii. Yolu çok açık. Bir Obradovic şeyi geliyor olabilir yani. Evet. Evet.
Umarız öyle olur gerçekten. Çünkü hem Fenerbahçe hem Saras da onu hak ediyor. Çünkü bunu kazanmamış oyuncular var. Melli, Guduric gibi.
Tabii.
Hakikaten çok oynayıp burada olup e, bir türlü kazanamayan oyuncular var. Yani her şeyle hani kaderin de böyle bir baktığın zaman Fener'e bakan bir şey de var orada.
Evet.
Umarız hani onlar gerçekleşir.
Bir de bu sezonki performansa çok hak ettiler. Yani Panathinaikos'tan çok daha hak eden, yani şimdi bu eşleşmeden bahsediyorum.
Çok. Kesin bence de.
Sonrası Olympiakos vesaire belki olabilir ama hani o zaman o, ona bakılır ama bu eşleşmede hak eden yüzde yüz Fenerbahçe.
Evet, evet, yüzde yüz.
Hatta belki de hani evet bütün hani baktığında Final Four'a bu sezonki oyunuyla en çok oraya ışık yakan, en çok hak eden takım. Hani tamam belki biraz duygusal yaklaşıyoruz Türk'üz kendi, kendi takımımız diye ama e, şeyde vermek ortada yani ama hakkında verelim, gerçekten öyle
E biz tabii Fenerbahçe Beko'yu. Ben
Elbette.
gözüküyor yani.
Evet.
ya zor, zor maç, kolay maç olmaz yani.
Tabii tabii.
Sonuçta Euroleague. Sezonda her maç hemen hemen tek topa bitti.
Evet.
Tabii.
Ee, burada da dediğim gibi inşallah basketbol şansları da yanlarında olurlar.
Yanlarında olun.
Herhangi bir sıkıntı yaşamazlar. Yani şimdi Fenerbahçe Beko Galatasaray maçı bir ölçü değil yani baktığınız
Değil.
Hı hı hı.
zaman.
Değil.
Yani herkes zaten Galatasaray Final Four'dan geldi.
Bırak.
İşte eksikleri vardı.
Tabii.
Fenerbahçe Beko'da işte bir idman şeyinde maç bitti gitti.
Ki yani play-in biraz daha play-in play-off hesabı vardı Galatasaray'ın.
Oranın ortamı tamamen farklı olacaktır yani.
Yani hani öyle çok da şey yapmadı, asıldılar mı?
Ama yani
Hı hı.
Asıl evet.
baktığın zaman yani kötü başladı adam. Nigel mesela çok kötü oynadı, sonra toparladı falan filan.
Çok, aynen.
İşte dedikodular da vardı, işte N B A'den scout ekibi geldi,
Hmm.
Hmm.
izliyor falan filan. Ya şimdi ya orada tabii tamamen farklı. Herkes orada olacak. Ya onlara da alışkın bu oyuncu grubu. Yani bunlar ilk defa çıkıp Final Four
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Doğru.
Aynen.
oynamıyorlar. Yani her şey etkileyebilecek şeyler. Hani Fenerbahçe tabii kulübünün bazı sıkıntıları var yönetimle ilgili falan filan. Orada tepki olacak mı olmayacak? Hani yabancı oyuncu sonuçta anlamaz ama
Çok zannetmiyorum tepki
Hı hı hı.
yani
olacağını oralarda artık ya.
Ne oldu lan?
Oraya tepki vermek için gitmemek lazım.
öyle de şey seneye bilmiyoruz yani işte N B A gidecekler mi gitmeyecekler mi?
Takımı desteklemek gitmek lazım.
Hı hı.
Buralar hep böyle ufak da olsa kafa bulandırıcı.
Hı hı. O konsantrasyon orada odaklanma çok önemli.
Ya ama bu, bu seviyede oyuncular değiller yani. Her zaman buralara oynamış oyuncular. Yani motivasyonla ilgili bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyoruz ama
Evet.
Bence de.
olma ihtimali her, yani sonuçta robot değiller.
Tabii.
Ee, çıkıp en iyisini vermeye çalışacaklar bütün sezondaki gibi.
Tabii tabii. Orada odaklanmak tabii en önemli şey. Çünkü şöyle hani klişe bir şey ama e, her şey medyaya, her şey insanlara açık olduğu için
Aynen.
Tabii.
sürekli bir organizasyon var. İşte sürekli bir basın toplantısı insana açık.
O zor yorucu zaten.
Yani e, orada yaptığı antrenman da hani biraz şey gibi antrenman oluyor.
Ya orası o
Yani
Şov
yalan oluyor ya.
yalan bir antrenman
antrenmanı, evet.
O yalan oluyor.
oluyor.
Ya şut atıyorlar işte ya.
Ha, üzerinden geçiyorlar bazı şeyleri.
Evet.
Yoksa böyle bir antrenman antrenman olmuyor.
Ay, o kadar yani işte.
Ee, evet.
Biraz işte potalara, çemberlere ısınmak için şey
Alışıyorlar.
Tabii.
yapıyorlar. Yani baktığın zaman bir
Hiç oynamadıkları bir salon aslında ne kadar enteresan.
O da enteresan.
Yani, hiç, yani ilk kez orada gidip şut atacaklar oraya yani. Hani normalde mutlaka bir şekilde genelde oynamış
yani işte
Bildiği bir yer. Evet tabii.
oluyorlardı yani.
O çok enteresan.
ya oralarda işte dediğin gibi yani odaklanmak en önemli şey, sorun.
Yani parkesi, şeyi, bilesi. Tabii.
Evet.
İşte o da o hep tecrübeden bahsettiğimiz konu da o yani. Oraya gittiğin zaman senin neyin beklediğini bilmek ve hani o ortamın içine girdiğin zaman da kendini e, oynayacağın oyuna adapte edebilmek önemli. En önemli şey oluyor. Onu ama Fenerbahçe yapacaktır.
Ya belki orada Cedi ile Ömer zorluk çekebilir. N B A'den geliyorlar hani burada.
Tabii.
<laughs> Orada farklı. Yani orada da tabii bu tip organizasyonlar oluyor ama hani bu
Daha az bir şey. Bu Final Four Tekman çok bambaşka bir şey tabii.
Evet.
bambaşka bir şey olacak yani.
Bakalım. Bence güzel işler olacak.
İnşallah.
Güzel kapatacağız.
Sana iyi yolculuklar.
Sana iyi yolculuklar.
Teşekkürler abi, sağ olun.
Gelince anlatırsın artık
Teşekkürler.
Artık evet.
detaylı
Sen de haberler
Evet.
neler olduğunu.
sende bundan sonra
Aynen zaten.
Vallahi evet, ne giyeceğiz ne edeceğiz bilemiyoruz vallahi.
haftaya.
Bir de yayında şort giydim ya.
Niye şort giyebilirsin herhalde? Hayır, yayın için diyorsun. Ben normal zaman. E ne giyiyorsan her zaman onu giyeceksin. Klimalı yerdesin Can.
Evet.
Yani burada ne giyiyorsan şu an. Orada da buradan daha soğuk olacak şu an buradan.
Tabii.
Ki biliyorsun Fuat abinin stüdyoları soğuk olur genelde.
Buradan ha. Ha vallahi evet.
<laughs>
O, o kadar soğuk su üşütür ya vallahi.
Evet, sen yine bir sweatshirt al. Üşürsün. İlaçlarını da alayım ben.
Vitamin zaten evet. Bugünden itibaren önden başlayacağım. Hasta olmayalım bir de oraya gidip.
Evet evet.
Bakalım, haberdar ederim sizi gelişmelerden.
Olmazsın ya. Aynen.
Tamam.
<laughs>
Aynen. Peki iyi yolculuklar diyelim o zaman.
Teşekkürler.
Temsilcimize de bol şanslar, başarılar diyelim. Umarız gelecek hafta programımızı şampiyonlukla açarız. Ee, şimdilik hoşça kalın.
Garanti B B V A Oyun Kurucu'yu sundu.